Oh. Ver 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 ver. Güçlendirilmiş flashlar var çocuklarda. Şimdi save the best for last için biraz şey biriktirmem lazım. Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Seni pişirdim oğlum. Seni pişirdim. <laughs> Gel bakayım buraya. Uf. Stratejik olarak böyle bir üstünlük sağlamam lazım. O yüzden birini astım. Karıcan. Regress. Uf, yakaladım seni. <laughs> Çok iyi. Evet. Çok güzel. Hmm. Okey. Nereye gidiyoruz? Hazır mısın? Ha? Tatlım. Bu arada Adept yaptım galiba. Tekte mi yaptık? Unbreakable yoksa, hook'tan çıkamazsa falan. Ve çıktı. Okey. Okey. Asmayacağım seni.
Okey. Hı, burada. Ha, buradasın. Buradasın. Aldık. Aldık. Zor challenge mı demiştik ya? Neydi? Nasıl bir şeydi bu? Böyle çok mu zor alınıyordu falan. <laughs> Abi Maggie de, görünce Hello demedin olmuyor bak. Hello'yu ilk gördüklerimde diyorum. <laughs> Hoş geldin. Ee, herkes main'e koşacak. O yüzden şuradan bir yukarıdan bir taciz yapalım. Valla dün gece ben de rüyamda şey yaptım. Dead by Daylight'a yeni killer build'ladım. Killer ürettim kıçımdan. Ne haber? Gel. Gel gel gel. <laughs> Bum. Bum bum bum. Ne oldu? Ha? Fake atıyordun demin. Ne oldu tatlım? Üf. Oo, ya buraya. Biraz kadınlık öğrenin. Su basmış her yeri. Ya öyle mal gibi kalırsın. Ee, burada yakaladım galiba. <laughs> Olur. Üf. Yapma çocuğum. Bırak çocuğum. Oyuncak mı bu? At. Gelmişsin orada can yapıyorsun. Aha takıldı. Lan verseydin ya paleti, öldün mal. Gel hayatım. Tekrar yukarı mı? Olur. Oldu bitti şu an. Ne oldu, kaldın mı orada? Paletleri boşuna bırakmıyoruz herhalde. Gel bakalım. Gel bakalım, yakaladım seni bence. Gel gel, çıldırdın sen yeterince, gel. Bum.
Ah be. Ah, iki can de bitik. Çok kötü. Aha. Ekmek düştü önüme. Kaçtın sen. Oh, alamadın mı? Alamadım. Alamadın mı? Öldün mü? Öldün mü sen? Evet, çok güzel. Çok iyi de oldu. Çok güzel iyi oldu, tamam mı? Mesela türban olayını çok karıştırdılar. Bence isteyen o şekil giyinir, bu şekil giyinir. Sende balance yok ama biliyorsun değil mi? Öyle atladın mal gibi de. Boom! Al. Burada bir achievement çıkacak şimdi. Sadece bende var.